Rüyada piyano görmek, genellikle duygular, ruhsal denge, yaratıcılık ve hayatın ritmiyle ilişkilendirilir. Piyano, müziğin ve melodilerin simgesi olduğu için bu rüya duygusal durumunuzu ve yaşamınızdaki uyumu temsil edebilir. Eğer piyanoyu çalan kişi sizseniz, hayatınızda uyumu ve dengeyi sağlamaya çalıştığınıza işaret eder. Güzel ve ahenkli bir piyano sesi duymak, ruhsal huzurunuzu, mutluluğunuzu ve yaşamınızda pozitif enerjinin hakim olduğunu gösterir. Hayatınızdaki olayların bir uyum içinde aktığını ve duygusal olarak tatmin olduğunuzu simgeler. Ancak, piyano sesinin bozuk veya uyumsuz olması, içsel huzursuzluk yaşadığınıza, bir şeylerin yolunda gitmediğine veya hayatınızdaki dengenin bozulduğuna işaret edebilir. Bu rüya, hayatınızdaki bazı sorunları çözmeniz gerektiğini hatırlatan bir işaret olabilir. Rüyanızda kırık veya eski bir piyano görmek, geçmişle ilgili özlemlerinizin ve belki de eski anılarınızın sizi etkilediğini gösterir. Geçmişte yaşadığınız bazı olayları hala unutamadığınızı veya eski duyguların tekrar yüzeye çıktığını işaret edebilir. Eğer piyanoyu başkası çalıyorsa ve siz dinliyorsanız, çevrenizdeki insanlardan gelecek ilham verici mesajlara veya öğütlere açık olmanız gerektiğini gösterir. Belki de size ilham veren bir kişiyle karşılaşacak veya duygusal anlamda destek alacağınız bir süreçten geçeceksiniz. Peki siz rüyanızda nasıl bir piyano gördünüz? Piyanonun sesi nasıldı? Yorumlara yazın, birlikte yorumlayalım. Siz de rüyanızın anlamını merak ediyorsanız, yorumlara yazın. Bir sonraki videomuzda sizin rüyanızı yorumlayalım.